Arkadaş bir tane koyunu unutmuş. Böyle koyun aramaya geldik. Allah Allah. Köpekler burada mı ya? Köpekler ne arıyor Mehmet?
Köpekler işte koyunu bekliyor burada.
Koyunu mu bekliyor? Çınar, ne arıyorsun oğlum? Gel bakayım. Gel bakayım. Ey yavrum. Üçü de koyunun başını bekliyor ya. Bunlar adam ya. Çınar gel. Gel bakayım oğlum. Siz burada mısınız lan?
Koyunu bekliyor burada.
Hey maşallah, gel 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 gel. Gel gel gel, siz burada mısınız ya? Ay maşallah. Dördü de burada. Ey maşallah. Oğlum siz adamsınız. Adam adam adam. Gel bakayım, gel gel gel. Aferin lan, aferin lan, aferin. İyi yavrularım benim. Yavru bunlar. Köpek değil bunlar. Adam adam adam. Bak hastalanmış koyun. Köpekler koyunun peşinden gitmemiş. Daha yukarıda yaylaya öbür koyun çıktı.
Öyle çıktı böyle bunlardan öyle.
Köpekler buradan koyunun başından gitmedi ha?
Ha.
Hey maşallah, bunlar köpek değil aslan ya, bunlar aslan. Koyun avı mı yemiş, ne yemiş, bir şey yemiş ama. Hey maşallah, bunlar köpek ya, bunlar adam ya. Sultan kızım. Ay yavrum benim, yavrum benim. Bunlar adam adam adam. Adam adam bunlar, hepsi adam ya. Adamsız lan. Siz böyle koyunu mu bekliyorsunuz lan? Böyle adam bunlar ya. Dördü de buradalar arkadaşlar ya.
Ha?
Dördü dördü.
Ne lan?
Anam anam anam. Öbür dördü gitmiş koyundan, beşi, dördü burada bu koyunu bekliyorlar. Hey maşallah maşallah.
Çağ yok şimdi bak. Devuden çağ yok. Gelmiyorlar.
Köpekler gelmiyor değil mi?
Yok.
Koyun burada diye gelmiyor değil mi?
Yok.
Aa, ta koyun bizim yayla o depenin arkasında. Bakın arkadaşlar, koyun buradan yukarı çıkmış. Köpekler burada bir koyunun başını bekliyorlar. Bırakmamışlar. Hepsi buradalar. Dördü de. İşte bunlar Kangal Samsun'dan aldığım gölbezler. Karadeniz dağ köpeği 3 tanesi. Bir tanesi Kangal. İşte görüyorsunuz. Yani birine anlatsam bunu kimseyi inandıramazdım ama şu an videoya çekiyorum. Şimdi gittiğimiz yere kadar da çekeceğim bunu. Hadi gidelim. Köpekler bakalım geliyor mu peşimizde.
Gel geliyor.
Sen omuzlayacaksın mı onu?
Omuzlayacağım.
Omuzla, hadi gidelim.
Şunu omzumu kaldırıyor musun?
Tamam, kaldırayım. Bir dakika, ben onu şöyle videoyu koyayım. Omuzuna kaldıracağım. Sonra yine çekime devam edeceğiz.
Aha.
Hadi.
Gel, gel, gel.
Gel. Bismillah. Heh, tamam.
Haydi bakalım, şimdi gidiyoruz. Hadi. Geliyor mu? Kahraman. Kahraman. Oğlum benim. Oğul benim. Oğul bu. Oğul. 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 Gel bakayım, gel. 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 Siz hepiniz oğulsuz ya. Hepiniz ya. Çınar. Gel. Dostum gel. Hadi gidelim. Gidiyor, tamam. Hadi gidelim. Hadi. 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 Hadi gelin. Gelin. Haydi bakalım, gelin. Gelin. Gel. Gelin. Mehmet, bizim yayla buradaydı eskiden.
Burada mı?
Şuradaydı. Gel, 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 gel. Efendim amca. Aleykümselam amca. Büyükdere'deyim. Ya bir tane koyun kalmış, hastalanmış. Bunları almaya geldim işte. Buldum. Köpeklerin dördü başında bekliyormuş.
Ne diyor ama? Ne? Yok.
Vallahi benim hoşuma gitti ya. Gururlandım bu sefer. <laughs> Ama çobanım da görmüş onu. Koyunun nerede kaldığını biliyormuş. At. Tamam.
Yok, ben yorma bizim. Ben yorma.
Tamam. Tamam. Tamam, görüşürüz. Gel, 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 gel. Gel. Daha bırakmazlar koyunu değil mi? Gel, gel. Gel, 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 gel. He? Yukarı giderler şimdi değil mi? Biz bunu aldık ya. Biz bu koyunu aldık ya, daha yaylaya giderler değil mi? Ha. Demek ki koyun köpeğe.